Hiç mi gelmeyecek Ali emmi?
Ya babama kalsa gelecek de annem diyor ki sizi düşünüyorum oğlum diyor. Şaşırdım kaldım. Sıkma canını Mehmetcan. Tabii abi ya, daha önce de olmuştu, barışmışlardı sonra. Evet, gene barışırlar.
Mehmetcan, seninkiler yine mi boşanıyorlar yoksa? Allah Allah, bunlar da bir sıkılmadı ya, boşan boşan.
Ya dur! Ne yapıyorsun? Ya dur!
Tamam yapma.
Mehmetcan!
Ya dursana.
Evladım!
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum? Yakışıyor mu hiç sana?
Kimse benim annemle babamla dalga geçemez.
Nereye gidiyor bu şimdi?
Biz de bilmiyoruz ki öğretmenim. Bize de bir şey söylemedi.
Kesin Urfa'ya gidiyor.
Anne, Mehmetcan okuldan kaçmış da geldi mi sana?
Hayır kızım, gelmedi.
Üf, tamam oldu. Dur, telefon çalıyor anne, kapat tamam. Alo efendim Ali.
Ha, alo. Annem aradı şimdi, Mehmetcan çiftliğe gitmiş.
Emin misin?
Şimdi konuştum daha.
Ey Allah'ım ya, ah be oğlum ya. Niye böyle yapıyor bu çocuk, ben anlamıyorum ki.
Sence niye böyle yapıyor hayatım?
Tamam Ali ne olur, tamam başlama yine.
Ha, yoldayım şimdi, beş dakikaya oradayım.
Tamam, çiftliğe mi gidiyoruz şimdi, ne yapıyoruz?
Sadık müdür aradı, meraklanmış. Bir okula görünsek iyi olur.
Tamam peki.
Kimse beni anlamıyor dede ya.
Vallahi ben de kimseyi anlamıyorum oğlum. Ne anayı anlayayım ne babayı anlayayım.
Halbuki eskiden herkes herkesi anlardı.
O eskiden de Esma. Ama can, madem okulu kırdı, canın ne istiyor söyle bakayım.
Canım ne istiyor bileyim sen. Hani tatile gitmiştik ya. Hani herkes mutluydu. Kimse kimseye kötü şeyler söylemiyordu. Annemle babam mutluydu. Ece'nin keyfi yerindeydi. Ben yine onu istiyorum dede.
Ah kurban olurum size. Kurban olurum yavru.
Beni yanlış anlamıyorsunuz değil mi?
Yok hocam, estağfurullah.
Estağfurullah hocam. Olur mu öyle şey?
Belki üzerime vazife değil ama sanırım evdeki durumlar etkiliyor Mehmetcan'ı.
Evdeki durumlar derken ben şey... Açar mısınız biraz?
Çocuğun biri boşanmanızla ilgili bir laf etmiş. Kavga da oradan çıkmış zaten.
Ne boşanması hocam, öyle bir şey yok yani. Kim uydurmuş anlamadım. Ben birkaç günlüğüne annemde kalıyorum sadece. O da bildiğiniz gibi sağlık sebeplerimden.
Evet hocam, başka ne olabilir ki zaten?
Çekil önümden bakayım. Ben torunumu almaya geldim.
Seninki gene dellenmiş. Beni muhatap etme.
Hay Allah. Ah, hoş geldiniz Nur Hanım. Hayırdır inşallah.
Vallahi hiç hoş gelmedim Esma Hanım. Torunumu istiyorum.
Ee, Memurcan mı aradı sizi?
Yo, aramadı. Hiç kimsenin aramasına gerek yok ki. Ben kendi hür irademle geldim. Torunumu istiyorum, torunumu.
E, iyi de Memurcan sizi isteseydi taksiye bindiğinde ilk sizin eve gelirdi. Bizim eve değil, öyle değil mi?
Değil efendim. Aklını çeliyorsunuz çocuğun, kuruyorsunuz. Bir aşiret saçmalığıyla dolduruyorsunuz. Çocuk da tabii anlamıyor yavrum. Matah bir şey zannediyor.
Matah mı değil mi bilmem de biz kimsenin de aklını çelmiş değiliz. Çocuk rahat ettiği yere geliyor. Yani çocuk sizin evde mutsuzsa bunun suçlusu Memurcan mı?
Anneanne, babaannem doğru söylüyor. Ben burada kalmak istiyorum.
Mehmetcan.
Ben burada kalmak istiyorum.
Tamam anne. Tamam anladım. Sen bana bırak olur mu? Annem çiftliğe gitmiş. O Mehmetcan'ı ikna edememiş. Mehmetcan ben burada kalacağım demiş yani.
Çiftliğe gidiyorum o zaman.
Okuldan niye kaçtın peki anneciğim?
Sizin yüzünüzden anne. Bütün okuldaki herkes benimle dalga geçiyor ya. Yine annenle babam boşanacak mı diye.
Ne demek o ya? Her dalga geçenle, her salak salak konuşanla kavga mı edeceksin? Dövecek misin oğlum?
Tabii böyle konuşursa ederim.
Mehmetcan, nedir bu kavga etmeler, okuldan kaçmalar, anneanneye çemkirmeler falan? Ne oluyor oğlum sana yine?
Anneannem de babaannemi çemkirdi ama.
Bak.
Canım kadıncağız biraz öfkelenmiş. Sen okuldan kaçınca korkmuş, merak etmiş işte. Ondan.
Olsun. Büyükler kendi aralarında sorunlarını çözerler, kavga etseler bile. Küçükler böyle şeylere karışmaz. Sen de karışmayacaksın Mehmetcan.
Babamla siz çocuk musunuz? Büyük değil misiniz? O zaman siz niye kendi aranızdaki sorunları halletmiyorsunuz?
Ne diyeyim ki ben?
Dede.
Memocan.
Gitmemiz lazım dede. Ece beni merak eder.
Doğru, haklısın oğlum. Bacıyı yalnız bırakma. Yalnız bu defa kaçarak gelme. İzin alarak gel. Anaydan babaydan izin al, öyle gel. Tamam mı?
Oh. Peki eve dönmeyecek misin kızım? Daha ne kadar sürecek bu iş? Görmeyeyim sen çocuğun halini.
Sen de bizim halimizi biliyorsun anne. Ben can korkusundan kaçtım o evden.
Ya anne, burası okula çok uzak. Bir saatim yolda geçiyor.
Anneciğim o zaman ne yapacaksın? Birazcık erken kaldıracaksın Toto'yu, mecbur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne o, küs müyüz?
Ben odamdayım.
Mehmetcan ayıp oluyor ama.
Hep aşiret dolduruyor bu çocuğu. Kurup kurup gönderiyorlar eve.
Aman anne kimsenin kurmasına gerek yok. Sen zaten her gün çocuğa yeteri kadar babası hakkında konuşup çocuğu dolduruyorsun yani. O yüzden kimseye gerek yok.
Ya Ece, bu büyüklerin hepsi kafa yemiş ya. Bizim bunlarla işimiz var. Benim adım Mehmetcan'sa ben bu oyunu bozarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.